Bazı kadınlar makyajlarını ağlayarak temizler. Bazı kadınlar sol göğsünün altında mayın taşır beyler. Oraya ilk ayak basan adam ayağını çekip gitmeye kalkışırsa eğer, mayın patlar, kadın dağılır, adam ölür kadının sol göğsünde. Sonra bir daha kim gelirse gitsin sol göğsünün altındaki kente, asla aynı etki yaşanmaz. Bir mayın bir defa patlar beyler. Bir kadın gerçekten bir defa sever. Bir şiir bir kez yazılır, bir kitap bir kez okunur gibi çürütülebilir bir tez değildir bu.